Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Tamam. Cumhurbaşkanlığını istiyorsun. Çok istiyorsun. Ona diyecek bir şey yok. Gidiyorsun altı tane benzemez, birbirinize benzemeyen partilerle gidiyorsun, ittifak yapıyorsun. Partinin öz evlatları Tanju Özcan'la Muharrem İnce'yi partiden al aşağı ediyorsun. İstemiyorsun onları. Atatürk'ün kurduğu partiyle ilgisi olmayan adamların hepsini partiye dolduruyorsun. Gidiyorsun teröristlerle iş yapan HDP'yi onlarla birlikte olmaya çalışıyorsun. Ulan şimdi de gidiyorsun burada seccadenin üstüne basıyorsun. Kemal Kılıçdaroğlu sen ne yapmaya çalışıyorsun? Allah'ını seversen. Bana biriniz açıklama yapın arkadaşlar. Tamam. Gezebilirsin. Şey yapabilirsin ama bu fotoğraf ne demek? Bu ne anlama geliyor? Sen ne anlatmaya çalışıyorsun? Tamam. Amerikalılar sana söylüyor. Böyle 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 yap diyor ama olmaz bu. Farkında değil misin sen şimdi seccadenin üstüne bastığının? Sen ne mesaj vermeye çalışıyorsun? Ama 14 Mayıs'ta göreceksin sen. Muharrem İnce ne dedi? Çıkmışın yenmiş, çıkmışın yenmiş, geçmişin yenmiş, gitmişin yenmiş. Adam yenmiş de yenmiş. Yine yenecek. Bu kez büyük bir farkla yenecek. Göreceksin. Ondan sonra ne olacak onu Allah bilir. Biz hiçbir şey bilemeyiz. Ama bu yaptığın çok yanlış bir şey. Yanlış bir hareket yapıyorsun. Kendin kaybedersin.